Tüm Türkiye evde kal çağrısına kulak verdi ve zaruri olmadıkça dışarı çıkmıyor ve elbette ki uzaktan eğitim süreci de başladı. Peki ebeveynler özellikle çocuklarına karşı nasıl davranmalı, evde o denge nasıl sağlanmalı? Şimdi ayrıntıları konuşacağız. Ruh Sağlığı Derneği Başkanı Ömer Akgül var yanımızda. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, e, evdeki dengenin sağlanabilmesi için özellikle ebeveynlere düşen görevler nedir? Çocukların da eğitim süreci başladı. Önemli bir süreçten geçiriyor. E, zamanın büyük bir çoğunluğu evde geçiriliyor. Neler yapılması gerekiyor?
Bu süreçte anne babalara çok önemli roller düşüyor. E, hastalıklarla mücadelede moral gücü çok önemli ve anne babalar evde psikolojik hijyene de çok dikkat etmeliler. Yani çocukların bu olaylardan etkilenmesini organize edip daha az zararla atlatmaları gerekiyor. Çünkü bu dönemde alınacak travmatik etkiler ilerleyen yaşlarda çok daha e, kapsamlı sonuçlara sebep olabilir. Dikkatli olmamız lazım. Bunu yaparken neler yapacağız? Bunlar çok önemli. Öncelikli olarak anne baba e, Milli Eğitim'in, eğer çocuğumuz okul çağındaysa Milli Eğitim'in müfredatına uygun bir şekilde takiplerini yapmalı. E B A çok önemli bir kaynak, orayı değerlendirmeliler. Onun ötesinde onu destekleyecek ne, ne tür çalışmalar yapılabilir? Bunları biraz söyleyebiliriz. Anne babalara önerebiliriz. Evde ebeveyn rolü ve öğretmen rolü birleşti, bakıcı rolü birleşti şimdi. Ee, uzun zamandır bir arada böyle bir birliktelikleri ve birlikte tam zamanlı yaşam kültürü olmayan aileler zorlanıyorlar. Bu noktada çatışmaların olması çok normal. Bu çatışmaları çözmek için aileler daha sabırlı olmalılar, daha anlayışlı, daha hoşgörülü, daha toleranslı olmalılar. Çünkü bu çatışmalar beklenen bir şey. Hatta artık bu çatışmalarla başa çıkamıyorlarsa uzaktan erişimle online psikolojik destek, online terapi randevuları alabilirler. Derneğimizin sitesinde de hatta bununla ilgili online terapi veren uzmanların listeleri de e, mevcuttur. Başka neler yapabilirler? E, mesela çocuklar bu dönemde kendilerini yalnız hissediyorlar. E, bir güneş resmi çizsinler, cama assınlar. Şu evde de bir çocuk var, yalnız hissetmesin. O evde de benim gibi bir çocuk var. Ben yalnız değilim, niye benim başıma geliyor diye düşünmesinler. Çünkü çocuklar şu an dünyayı anlamlandırmakta gerçekten zorlanıyorlar. Yani olan bitenin, hayatın anlamını, gerçekten yaşam sevinçlerini, bunlar hep böyle dengeler bir sarsıldı. Hem anne babaların hem çocukların. Tabii burada anne babaya çok önemli bir rol daha düşüyor. Kaygı ve korku bulaşıcıdır. Eğer anne ve baba korku ve kaygısını yönetemez, çocuğa bulaştırırsa bunun etkileri daha zor olur. O yüzden evde bu süreci hep beraber iyi bir şekilde yönetmek lazım. Neler yapılabilir başka? İşte dediğimiz gibi çocukların iç dünyasına yolculuk yapabiliriz. Onları tanımak için işte bir sanatsal faaliyet olur, bir sportif faaliyet olur, bir egzersiz olabilir, bir tiyatral faaliyet olabilir. Bu tür çalışmalarla çocukların kendilerini ifade etmeleri çok önemli. Aynı zamanda bir günlük program yapmak, o programa uymak çok önem arz ediyor. İnternet ve televizyon ekran alışkanlıkları da Dersleri ve sorumlulukları gerçekleştikten sonra yapılsa daha iyi olur. Daha çok fazla bilgi için lütfen Ruh Sağlığı Derneğimizin internet sitesinden e, korona günlerinde yakınlık başlığını incelesinler. Her güne biz bir sürü etkinlik orada tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, özellikle bu korona salgınına ilişkin evde kal çağrısı da yapıldı ve elbette ki evden çıkmamamız gerekiyor ama eğitim süreci de özellikle çok önemli. Bu süreçte ebeveynlere nasıl görevler düşüyor, neler yapılması gerekiyor, özellikle çocukların neler yapması gerekiyor? Bunun üzerine konuştuk diyerek sözü merkeze bırakalım.